Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Transformice'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Mert'i bekleyeceğim arkadaşlar. Mert yanıma gelsin. Bekleyin, girmiş oyuna. Room Mert. Arkadaşlar Mert'i çağırayım. Mert gel diyeceğim. Mert gel.
Bu akşam da bana gelin buraya Arzu. Bana gelin bu akşam. Ben bir şey bulamadım, ardından gelmiş
Gel.
Hep onun evi düzenliydi hep. Olmayacak sizinki hep dağılsın yıkılsın.
Arkadaşlar geldim. Zaten hep buradaydım. Ne oluyor ya?
Yani ben böyle konuşuyorum. Çenem düşüyor bazen sizin de teyze belki Arzu'da gider ama yani gıcık oluyorum yani. Gıcık oluyorum yani. Bir şey yapar. Benim bütün arkadaşlarıma gittim. Düğünlerine gittim. Bir kere çay kalmadı. Mahcup oluyorum, utanıyorum. Ay şimdi söz nişan yapacak. Bu arkadaşlarıma.
Çağırdım.
Düğüne çağıracak. Bunlar kardeş mi gelecek?
Arkadaşlar bir şey soracağım size.
Gelecek he.
Arkadaşlar şunlar şurada hediye paketleri ne işe yarıyor?
Komşum gelmedi yani.
Anladınız mı arkadaşlar? Ne işe yaradığını söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Mert de mesaj yolladı. Şurada. Sağ, sol. Dur. Sağ sol ya da sizin sağınız. Ahmet Beyciğim.
Ay ben milletin babası da öldü. Pasta
Böyle. Woohoo. Ya yanlış yere gittim.
isteydi. Herkes daha hediyesiyle geldi.
Ya çocuğum. Nun ben. Çocuğum ben Allah'ım ben. Çocuğun ben. Allah'ın ben. Çocuğun ben.
Çok kırıldım.
Ya
Ona karşı değil, karşı tarafa karşı.
Lan ne diyorsun? Ne diyorsun?
O eski çocukken de öyleydi.
Ne diyorsun ya? Adam ol.
Öyleydi değil, şimdi de böyle değil. Adamın huyu öyle.
BRŞ ne lan?
Küçükken de öyleydi. Mamaç değil nüfusundan değil. Zekasından değil hala şüphe edeyim değil. Ama değil, yapacak bir şey yok. Benim bacım değil yani.
Nerede? Dur lan. Niye hareket etmiyor?
Yapacak bir şey yok.
Lan. Bana balon takın. Bana balon takın. Balon takmak nasıl bir şeyse artık bana ne. Çocuk nasıl bir hile yapıyor aramıza. Ya. Vay, birinci oldum. Yani abinci oyu getirmek için yapıyorum. Ya ezik. Ezik Mert. Ezik ya, o kadar 20 yemine gelmiş. Ezik ya.
İşte Allah da öyle kalbine göre sıkıntılardan çıkar.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.